Koruyucu aile olmak isteyenler için düzenlenen toplantıya gidiyorum. Bugün yirmi yedi Şubat iki bin yirmi üç. Hayırlısı olsun bakalım. Arabayı buraya park ettik. Burası Anafartalar Caddesi No yetmiş. Memleket çocuklarını korumayı üzerine alan Türkiye Çocuk Esirgeme Kurumu'na vatandaş yardıma mecburdur yazıyor. Kemal Atatürk. Anafartalar Caddesi No yetmiş. Koruyucu aile toplantısı bayrakların altındaki binadan girin dedi. Toplantı salonu.
Sizin hiçbir bilginiz çocuğun kendi ailesine gitmiyor. Sizin de e, yani ailenin de özel bilgileri size iletilmiyor. İstemiyorum, ben bu çocuğu görmeyeceğim diye rıza vermiştir. Bu çocuklar evlat edinmeden yararlandırılıyorlar.
Evlat edinme.
Koruyucu ailedeki çocukların e, yanınıza yerleştiğinde soy bağı değişmez. Yani ismi kendi ismi, soyadı da kendi biyolojik ailesinin soyadıdır. Velayeti hala kendi ailesinin üzerindedir. Siz o çocuğun e, devlet kanalıyla bakımını sağlıyorsunuzdur. Biyolojik ailenin talebi doğrultusunda görüşmeler olacağının ve ilerleyen süreçte de biyolojik aile artık derse ki ben artık çocuğum için uygun şartları sağladım. Ben çocuğumu geri istiyorum. Bu talepte bulunursa ve yapılan incelemeler sonucunda da gerçekten biz ailenin uygun şartları sağladığını tespit eder.
Bu evrak listesi. Bu evrak listesi, bunu tamamlayıp geldiğimizde resmi olarak başvurmuş oluyormuşuz. Bu evrak listesi, bunu tamamlayıp geldiğimizde resmi olarak başvurmuş oluyormuşuz. Merdivenlerden çıkıyorsunuz. Toplantı odasından çıktık. Şu merdivenlerden geldik. Çıkrıkçılar Yokuşu, Boyacı Ali Camii, on dokuzuncu yüzyıl. yirmi yedi Şubat iki bin yirmi üç. Burası Çıkrıkçılar Yokuşu. Metresi elli lira. Sünnet kıyafetleri ne güzel. Çıkrıkçılar Yokuşu, Ankara. Ulus Ankara. Sol taraf Çıkrıkçılar Yokuşu, sağ taraf Anafartalar Caddesi. Burası Ulus. Vakıf Suluhan Çarşısı, Ulus'ta.
Vakıf Suluhan Çarşısı yirmi yedi Şubat iki bin yirmi üç. Burası da mescit. Burası girişi. Burası da çarşı tam olarak. Ve tekrar girişi. Tahta. Burada boncuk satılıyor. Bu merdivenden şöyle çay bahçesine iniliyor. Ortada değil, bu kenarda. Buradan geldim. Arkamda çay içiliyor. Sağda solda tuvaletler var. Burası da yukarıdan gördüğümüz ortadaki mescidin olduğu yer. yetmiş beş lira bunlar. Dalı. Mescit, yukarı çıkan merdiven. Şuradan dışarı çıkılıyor bakalım. Suluhan Çarşısı'nın dışı. Burası Ulus'taki hal. yirmi yedi Şubat iki bin yirmi üç. Roka beş liraymış. Marul beş liraymış. Kumpat. Döngel on beş.
Buradaki balıklar ne kadar ucuz. otuz beş lira. Karadeniz sazan. Çupra yüz. Orası manav. Burası da Akvaryumcular Çarşısı. Şurası Akvaryumcular Çarşısı. Hint bülbülü. yüz lira. Anafartalar Caddesi. Anafartalar Caddesi'nin karşısında tarihi Avizeci Çarşısı var. Ankara Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği, Akvaryumcular ve solda Hal. Ulus İlk Meclis İmam Hatip Ortaokulu, Anafartalar Çarşısı, Anafartalar Caddesi burası. Devamı. Evlat edinmek için başvuruda bulunacaksanız buraya geleceksiniz. Koruyucu aile için başvuruda bulunacaksanız hemen yandaki ek binaya geleceksiniz. üç Mart iki bin yirmi üç. Orası çiğdem dolu. Namazı nerede kılacağız?
Burası da bir yer yok.
Var. Anne bak.
Şurada da var.
Namaz kılacağız. İkindin.
İşte maşallah.
Diyorum ki manzaran çok güzel baba. Annem de orada. Annem ihtiyar olduğu için bu demirleri aşamadı. Biz açtık. Sular nasıl azalmış. Şu araba durdu. Altına eğilip baktılar. Sonra devam ediyorlar. Demek ki gürültü geldi yolda gelirken.
Elhamdülillah.
Bence de. Lan bu taraf daha kötü.
Oradan niye geliyorsun? Orası çok dik. Yandan gelsene baba, düşeceksin falan.
Şöyle gel, ondan sonra şöyle dik. Yine gidiyor bak şöyle. Sağına sağına.
Babam çiğdem toplamış. Evet baba, sola, sağ koluna doğru gideceksin. Anne bak.
Bastonumu vereyim mi?
Hah.
<laughs> İyi çıkarım. Bir tane çiğdem var önümde.
O da benim yürüyen gölgem. Gölgeler Allah'a secde ederlermiş. Öyle ayet-i kerime var. İsteseler de istemeseler de diye. Bir şeyin gölgesi varsa paşa paşa Allah'a secde ediyor demektir. Ankara Büyükşehir Belediyesi yapmış yolu. Güvenç Göleti tam karşıda, sağ tarafta da piknik alanları var. Babam arabayı oraya kadar götürmüş.